Herkese merhaba değerli dostlar. Kanalımızın izleyicileri, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız yepyeni bir romantik dolu fotoğraflarla yine karşınızdadır. Bugünkü videomuzun kahramanı özel oyuncumuz Erkan Meriç'tir arkadaşlar. Erkan Meriç'in kendisine özel görüntüleri sizlere paylaşıyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Sizler de bu güzel oyuncumuzu seviyorsanız, kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler. Önceden sizlere teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiğiniz için, videomuzu izlediğiniz için.